Dursunbey'de kınalı keklik salımı yapıldı.
Al buradan al. Kapaksız al. Hadi atladık. Maşallah güzel
Bölgeye üç yıllığına av yasağı getirildi.
Böyle olacak işte. Şurada birkaç
Dursunbey'de Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından Girencik Bölgesi'nde bin iki yüz elli adet kınalı keklik salımı gerçekleştirildi. Orman ve Su İşleri Başkanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü Balıkesir Müdürlüğü tarafından Dursunbey Girencik Bölgesi'nde kınalı keklik salım töreni düzenlendi.
Hayırlı uğurlu olsun. Orman ve Su İşleri Bakanlığı, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzce her yıl e, yaban hayatının desteklenmesi maksadıyla bir eylem planı çerçevesinde ülkemizdeki belirli istasyonlarda yaban hayvanı üretiliyor. Bu kapsamda da Balıkesir ilimizin Dursunbey ilçesinde yaban hayvanı yerleştirme sahası bakanlığımızca tesis edildi.
Törene Dursunbey Belediye Başkanı Ramazan Bahçavan, Başkan Yardımcısı Saadettin Aslan, Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü yetkilileri, Dursunbey Orman İşletme Müdürlüğü yetkilileri, Balıkesir Büyükşehir Kırsal Hizmetler Müdürlüğü yetkilileri, avcılar ve vatandaşlar katıldı.
Bu kapsamda da e, şu anda bulunduğumuz noktaya Dursunbey ilçemize Girencik Kırsal Mahallesi'ne bin iki yüz elli adet e, yüz on beş günlük e, olarak e, keklikler, kınalı kekliklerimizi yerleştirdik. E, hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Bu saha Orman ve Su İşleri Bakanlığımızca da e, avcılık faaliyetlerine kapatıldı ve yaban hayvanı yerleştirme sahası olarak tesis edildi. E, ben inşallah hem belediyemizin hem muhtarlarımızın hem de diğer kamu kuruluşlarımızın Orman İşletme, İşletme Müdürlüğümüzün desteğiyle e, kınalı kekliklerimizin sahada tutunacağına inanıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Peki biz de teşekkür ediyoruz. Tabii bugün için Girencik bölgesinde bin iki yüz elli adet kekliğimiz salındı. Tabii keklik hem doğaya faydalı hem de biliyorsunuz son yıllarda sıkıntı olan kene konusunda çok faydalı bir hayvanımız. Tabii artık bundan sonra görev bize düşüyor. Belediye olarak bize, işte ormancı arkadaşlarımıza, köydeki tüzel kişiliklere, muhtarlıklara ve vatandaşlarımıza, özellikle de avcılarımıza bunları bir korumaya alacağız inşallah. Bugün için güzel bir törenle salımını yaptık. Hayırlı olmasını diliyorum.